Şimdi şunu çok net ifade edeyim. Bu bir siyasi rant, siyasi malzeme edilecek bir mesele değil. Burada insanlarımızın depremden sonra oluşan mağduriyeti giderilmesiyle alakalı bir durum var. Uygun olmayan alanlarla ilgili bu işin mağdurlarından biri benim. Bizim mülkiyetimizde olan yer uygun olmayan alanın içerisinde. Bununla alakalı ilk günden itibaren tüm vatandaşlarımızın problemini çözmekle alakalı çok ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Burada biliyorsunuz iki rapor var. Çevre Şehircilik Bakanlığımız bu iki rapor üzerinde bir inceleme yapıyor. O gün de heyet gelmiş ve bunlarla alakalı ilgili muhataplarla görüşmelerini yaptı. Bununla alakalı şu anda olumsuz giden bir durum söz konusu değil aslında. Ben Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanan ikinci raporunun son derece güvenilir ve sağlıklı olduğuna inanıyorum. Ve bu noktada uygun olmayan alanda oturan vatandaşlarımızla aynı noktada duruyorum. Ve gerekirse karşımızda da hangi bakanlık olursa olsun, eğer bir hukuki mücadeleye girilirse de